İmge Tercüme apostil tasdikli tercümede de sizlere yardımcı olmaya devam ediyor. Apostil işlemlerine baktığımızda firmamız yurt dışında kullanacağı resmi evraklar, belgeler, dokümanlar, bunlara benzer 160 dilde firmamız İmge Tercüme sizlere apostilde de yardımcı olmaya devam ediyor. Apostil çevirilerde Adalar'da, Arnavutköy'de, Ataşehir'de, Avcılar'da, Çatalca'da, Çekmeköy'de, Esenler'de, Esenyurt'ta, Eyüp, Fatih, Gazi Osman Paşa, Kadıköy, Kağıthane, Kartal, Küçükçekmece, Şişli, Tuzla, Üsküdar, Zeytinburnu, Mecidiyeköy, Ümraniye, Şile, Sultan Gazi, Sultanbeyli, Silivri, Sarıyer, Sancaktepe, Pendik, Maltepe, Beykoz, Büyükçekmece, Beyoğlu, Beylikdüzü, Beşiktaş, Bayrampaşa, Başakşehir, Bakırköy, Bahçelievler, Bağcılar gibi ilçelerde İstanbul'da özellikle yardımcı olmaya devam ediyor İmge Tercüme. Tabii ki tüm Türkiye'de de bulunan kadrolarıyla İmge Tercüme sizlere apostilde yardımcı olmaya devam ediyor. Telefon numaralarına gelince İmge Tercüme'nin 0212 217 55 41, 0212 217 36 52, fax numarası 212 381 79 66, mail adresi info@imgetercüme.com.